Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Selamlar. Kazak falan giydim. Tam kışlıkları kandırıyorum, hava bozuyor. Yani ne yapacağımı ben de tam olarak anlamış değilim. Şöyle giyindim. Bu papatya desenli diye geçiyordu herhalde. Şalım da çok uzun zamandır çekmecede. Hiç böyle alıp takmıyordum. Dün takınca hoşuma gitti. Şimdi sıkılana kadar takarım. Şimdi üzerim... Bugün benim doktordan randevum vardı. Cuma gününün yasak olması sonradan çıkmıştı işte dün de söylediğim gibi. Sonra hastaneden aradılar teyit etmek için. Ben de dedim ki hani yasak, ben de çıkacağım. Mesaj gelecek, siz onu gösterirsiniz dediler. Biraz da geç kaldım sanırım. Koştura koştura gideceğim. Sabah kalktık. Ben böyle ayakkabılıkları, portmantoları falan temizledim. Ondan sonra anneannem camları sildi. Annem yerleri, koltukları böyle dip köşe silip süpürdü. Ondan sonra ve Can'la saat şu an 4. Daha hala hiç konuşamadık. Düşünün yani. Aradı beni. Açamadım, giyiniyordum. Geri aradım, açmadı. Şu an arıyor. Ondan sonra neyse meşgule verdiğim, açmadığımda duymadığımı anlıyor. Meşgule verdiğimde video çektiğimi <laughs> anlıyor. Sorun değil. Şimdi ararım. Gideceğim bakalım sokağa çıkmaya sandığa ne kadar çevirmeye takılacağız. Neler gelecek başımıza çok merak ediyorum. Hastaneye gideceğim dedim ya, dönüşümde muhtemelen yani şu anda geç kaldım biraz da iftara eve yetişemeyeceğim için orada arkadaşım vardı. Onlara gideceğim. İşte oradan sonrası sıkıntılı. Çünkü mekanlar kapalı biliyorsunuz. İftara da yetişemeyeceğim. Çünkü karşıya geçeceğim ve bakalım artık <laughs> nasip. Evet, hastanede işlerimi bitirdim, çıktım. Şöyle 2 kilometrelik bir yol var metrobüse kadar. Gelirken taksiyle geldim çünkü geç kalıyordum. Giderken taksiye binesim gelmedi açıkçası. Birazcık yürüyüp açılmak istedim. Sokaklarda güzel, havada üşütmüyor. İyi ki kazak giymişim. Erkek kardeşime dedim ki hava soğuk mu, kazak giyeyim mi? Çok soğuk, hırka giymeye geldim dedi. Onun aklına uydum, kazak giydim. Başta bir sıcakladım. Yollar çok kalabalık bu arada, yasak olmasına rağmen. Başta bir sıcakladım, pişman oldum. Şu an iyi ki diyorum giymişim. Hakikaten yollar çok kalabalık ama sokaklar. Öyle şimdi yürüyeceğim. Allah. Ödüm koptu. 2 kilometre yürüyeceğim. Metrobüse bineceğim oradan. Evet, akşam oldu, iftarımızı yaptık. Ben arkadaşlarımla yaptım. Can geç olunca beni almaya geldi. Aslında arkadaşlar birazcık kalayım dediler. Ben bizimkileri teklif ettim ama hemen eve gel, hemen eve geliyorsun modundalardı. Can'ı çağırdım.
Geç. Beni eve götürür müsün diye. Bir de evimizin durumunu görecek boyadan sonra. Bakalım beğenecek mi? Ya sokakta masken açık, niye kapının önüne gelince maskeni takıyor? Ha? Kime bu gösterişler?
Endişelenmesinler diye. Yani biz buraya gelene kadar çok dikkat ettik.
<laughs> Namaz mı kılıyorlar acaba? Allah bismillah.
Saat 11.30.
Bu gelen annem. Selamünaleyküm. Can geldi. Ev boya kokuyor ha dışarıdan gelince. Al ayakkabını içeri al.
Bu saatte götürmezler ya, kalsın.
Al al. Al sen yine. Ay, evimiz çok güzel olmuş.
Yanlış geldim galiba.
<laughs>
Şey desenler güzel.
Beğendin mi?
Görmüştüm de bu kadar. Çok büyük bir emek var.
Değil mi? Bir de bizim emeğimiz var. Onu mutfağa götürelim. Annem kabul etmez yoksa. Ay halılar serilince ev bir... Ay bir dakika ışığı açayım. Halılar serildi bugün. Ev bir düzene girmiş resmen. Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. En son bu odayı paylaştığımda gündüz gözüyle de paylaşmamı, duvarın renklerini gündüz görmek istediğinizi yazmıştınız. Şöyle göstereyim ne kadar belli olursa. Dün Can geldiğinde şey dedi. Videolarda daha koyu duruyor ama normalde daha açık. Yeni bir ev turu da isteniyordu ama yeni bir ev turu çekmeyeceğim. Sadece boya yapıldı değil. Sadece şöyle söyleyebilirim. Henüz yeterince yaptıklarımızı tam anlamıyla göstermek için erken. Çünkü duvar kağıtları yapışacak. Aslında mutfağın da duvar kağıdı vardı ama oraya yapıştırmaktan vazgeçtik. Çünkü böyle daha iyi oldu <laughs> göründüğünü fark ettik. Bu arada girişi başta beğenmemiştim ama sonradan gözüme güzel gözükmeye başladı. Enteresan o desenler. Şimdi buraya neden oturdum gardırobun dibine? Açayım mı? Açayım. Ama şimdi bakın bunu böyle kötü algılamayın. Çünkü ev evden göçmüştü. Ve dolabımızın içi birazcık dağıldı. Özellikle şu kısım çok dağıldı. Şimdi ben bu kısmı güzelce toparlayacağım. O yüzden buraya geldim. Dün de biraz yorulmuştum. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Biraz da dışarıda iftar yapmak çok iyi geldi. Aşırı iyi geldi. Öyle. Şuraya bakar mısınız? Bende şöyle bir huy var.
Yeni bir şey aldığımda direkt üstüme giyemiyorum. Yani o dolapta böyle bayağı bir duracak. Benim gözüm ona alışacak. Ondan sonra onu giyeceğim. Böyle bazı takıntılarım var. Evet, burayı güzelce katlayalım. O sırada bir hızlandırma çekelim. Şimdi dolabı çok güzel bir şekilde topladım. Benim burada pantolonlarım var. Bu mesela hiç uzun zamandır giymiyorumdur. Çok rahat aslında ama birazcık pantolondan uzaklaşmaya böyle yani bu söylediklerim çok çekiliyor sonradan. Mükemmel yapıyorum demiyorum asla. Biraz daha tesettürü hakkıyla yapabilmeye gayret ettiğim için bunları giymiyordum. Sonra şimdi düşündüm katlarken dedim ki giymediğim bir şeyi neden dolabımda tutuyorum? Uygulamadan satayım. Gerçekten hiçbir sorunu yok. Sonra bunu da bu kış almıştım. Giymiştim. Şöyle kotonun medium. Bol paça. Güzel bir şey ama kombinleyemedim sonradan. Sonra Collins'in şöyle İspanyol paça. Çok güzel bir kotu var. Bunu en azından daha çok giyiyordum ama bıraktım şu an. Bir de Batik'ten şöyle bir 38 beden bir pantolon var. Bu kadife ve kışın gerçekten çok sıcak tutuyor ve çok güzel bir kalıbı var. Bunları şimdi ütüleyeceğim güzelce. Fotoğraflarını çekeceğim. Sonra paketleyeceğim. Uygulamaya yükleyeceğim. Burada da siyah bir tane kumaş pantolonum vardı. O kadar eski ki. Şöyle göstereyim. Bu da koton olması lazım. Sonra bir de şöyle etek.
Masaya yere de
Bu masa evet.
Söylesene anneciğim bana.
su, yere şey damlar mı boya?
Damlamaz diyor. Hayır.
Yok, olmaz.
Anne bence de sadece şu karşı duvara olsun.
Çok güzel olur. Bunları yaptırma kızım.
Sadece bir duvar olsun.
Ya Ali yap.
Ali inşallah boyumuz yetmez, tek bir duvara yeter.
Size kalsa bu
<laughs>
Ya.
mutfağa bunları hiç sokturmuyorsunuz da şimdi bu duvara yapın
Yok, hepsini yeter.
Yetmez değil mi?
Evet.
Sadece o
kalsın diyorsun.
İşte o zaman çok böyle Nuray burası cıbır cıbır olur, kötü
duvara yeter.
Şey.
olur.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun böylelikle sonuna gelelim. Fotoğrafları çektim pantolonların. Güzelce katladım, kaldırdım, paketledim. Yorumlara dolap uygulamamın linkini bırakabilirim. Şöyle dolap uygulaması hakkında çok soru soruluyor. Güvenli mi, tecrübelerini bizimle paylaşır mısınız diye. Ben daha önce dolaptan çok alışveriş yaptım. Birkaç kere de ürün satmıştım. O zaman açıkken ürünlerimi satıyordum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Siz dolap uygulamasından ürün alıyorsunuz. Mesela alıcı için söyleyeyim. Ürün anlatılıyor açıklamalarda. Siz ürünü aldınız, paketi açtınız. Ondan sonra eğer ki ürünü beğenmediniz, anlatıldığı gibi değil, ürünü geri iade edebiliyorsunuz. Yani sizin ödediğiniz para satıcıya gitmiyor. Askıda bekletiyor. Siz onayladıktan sonra paranız satıcıya aktarılıyor. Tamam mı? Alıcı için söyleyeyim. Siz ürünü gönderdiniz. Karşı taraf ürünü aldı. Hani bir sıkıntı yok. Onaylamayı unuttu mesela hani. 3 gün içerisinde otomatik olarak onaylanıyor. Onaylandığı gün otomatik olarak onaylanıyor 3 gün sonra. Onaylandığı gün şey yapabiliyorsunuz. Hemen hesabınıza ücreti yatıyor. İsterseniz dolap cüzdanınızda kalıyor dolap uygulamasında paranız. İsterseniz banka hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Ben çok memnunum vallahi uygulamadan. Evet komisyon oluyor ama şöyle söyleyeyim. 50 lirada 2 TL falan alıyor. 2,5 TL falan. Bence çok da büyük bir rakam değil. Kargo aşaması da çok kolay. Hiç böyle gönderici isim, soyisim, adres yazmanıza gerek yok veya alıcı. Sadece bir sipariş kodu var. Onu verdiğinizde direkt olarak verebiliyorsunuz. Postane Aras, MNG, bir iki tane daha kargo vardı. Onlarla anlaşması var. Ürünü satacakken de şey yapabiliyorsunuz. Alıcı mı kargoyu ödesin, satıcı mı diye bunu siz seçiyorsunuz. Ben ürünlerimi çok uygun fiyata bıraktığım için <laughs> alıcı ödesin şeklinde çalışıyorum. Çünkü çok uygun fiyata ve anlaşmalı olduğu için bütün hepsi çok da uygun fiyata gidiyor kargolar. Böyle. Ali ne oldu?
Hı?
Bir şey mi oldu?
Sadece şöyle bakıyorum.
Ha tamam.
Bir şey olmadı.
Öyle videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.